Bir önüne bak. Ali. Bira. Ali yeter. Hayır. Hayır. Biremezsin. Eskiye dalıyor gözün. Dalmasın da ne yapsın? Bugün günlerden o gün. Sanki döndün hayattasın. Eskiye dalıyor gözün dalmasın da ne yapsın Bugün günlerden o gün sanki döndün hayattasın Bak güneş batıyor işte bir gün daha yakınız Bu yağmur sensin işte oradasın gök Gök yüzünde Aklıma düşüyor musun Gülümser gibi ayrılsın Artık sayılı zaman değil Bakışım unutmadım ve...